Beyin kanaması geçiren ünlü sanatçı, gazeteci ve yazar Tolga Akyıldız kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gazeteci, yazar ve sanatçı Tolga Akyıldız beyin kanaması geçirdi. Hastaneye kaldırılan Akyıldız'ın durumunun kritik olduğu aktarılmıştı. Akyıldız'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Geçtiğimiz gün yoğun bakım alınan Akyıldız tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ünlü yazar ve sanatçı Tolga Akyıldız bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Gazeteci, yazar ve psikolog gazeteciliği bin dokuz yüz seksen yedi yılında Hey dergisinde başladı ve birçok dergi ve gazetede çalıştı. iki bin on yılında Milliyet Gazetesi Cadde Eki'nde kaleme almaya başladığı Sokak Çocuğu adlı köşesini dört yıl sürdüren yazar kırk altı ve Esquire dergileri için köşe hazırladı. iki bin yılın, yılından beri Hürriyet Gazetesi'ndeki Pop Blues köşesinde müzik yazarları yazmakta, röportajlar yapmaktaydı. Kurucusu olduğu Müzik Mentor bünyesinde Zorlu F S M'de açık sahne etkinliği yürüten yazar aynı zamanda İ S T dergisi yayın danışmanı, Kara Karga Yayınları dizi dizisi editörüydü. Çeşitli marka ve etkinliklere danışmanlık da yapıyordu. Ünlü şarkıcımız Ferhat Göçer aldığı acı haberle sarsıldı. Yaptığı paylaşımda iyi, güzel, aydın bir insan, kıymetli bir gazeteci, sanatçı ve müzik yazarı. Meslek yoldaşımız Tolga Akyıldız'ı kaybettik. Çok üzgünüm dedi. Yeşim Salkım ise yaptığı açıklamada ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok erken değil mi Tolga ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncumuz Hazal Kaya ise ah canım Tolga, çok üzgünüm çok ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı Soner Arıca ise çok erken bir veda oldu bu. Şaşkın ve çok üzgünüm, mekanın cennet olsun dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.